Vay, yine de dikkatli git, boş ver. Dikkatli gitmekte fayda var. Evet. Bomboş yolda ilerliyoruz. Çekeyim niye? Bakıyoruz, bomboş yolumuz. Harika. Böyle bisiklet yolu olsa var ya. Oo. Git git, açık git. Tünele girecek şimdi. İnanılmaz. Yolumuz bomboş ve tünele gireceğiz. Ama ileride e, çalışma var. Sen de gel baba. Geç önüme geç, seni çekeyim. Seni çekeyim. Geç geç geç. Bak sesi duyayım da baba, sakın arabaya çarpma ha. Harika lan. Süper, tünel geçişi. Evet arkadaşlar, tünelden geçiyoruz şu anda. Ön tarafta çalışma var. Sesi duyuyorsunuz şu anda. Harika. Şimdi tünelden geçiyoruz arkadaşlar. Ne? Ne var? Ha geldik. Dur. Vay, burada yavaşla yalnız. Dikkat et. Harbiden huu yani. <laughs> Dur dur dur. <laughs> Bak öyle. Bak oradan direkt çıkabilir baba, dikkat et. Dur. Yavaş, sakin. Yol arkadaşlar ileride birleşiyor ama burası çok güzel. Gelirken de buradan geçeceğiz inşallah. <laughs> Dur dur dur. Az dur. Evet, çalışmayı göstereyim. Bak burayı ne yapmışlar böyle. Ya çok büyük bir şey de yaptıkları yok aslında ya. Duvar mı örecekler? Ne yapacaklarsa artık. Merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletle yolculuğumuz devam ediyor. Eski bir yoldan gidiyoruz şu anda. Trafik çok yavaş ama yine de arada bir araçlar geliyor. Şimdi size ileriye doğru çok güzel doğa göstereceğim. Beni takipte kalın. Evet.
Şöyle bakıyoruz. Çok güzel bir doğa var. Doğanın harikası. Cennet gibi bir vatanımız var. Bu vatanı asla darbecilere, cuntacılara, şunlara bunlara asla kaptırmak gibi bir niyetimiz yok. Allah'ın izniyle Büyük Türkiye'yi inşallah Büyük Türkiye yolunda ilerliyor Necip milletimiz. Yok yok yok. Burada bir şey yok. Uçurum var burada, ne var? Ha, uçurum var. Uçurum var işte. Aha, uçurum. Ne var burada? Uçurum var. Uçurumun tepesinde. Ne diyor? Ha, oradan atla baba. Denize. Devam et. Niye intihar edecek? İntihar şey günah. Merhaba arkadaşlar. Sizlere yine eşsiz bir doğa güzelliklerini sunmak üzere birlikte geziyoruz. Eşsiz bir doğayı sizlere tanıtıyorum. Burası çok güzel. Vatanımızın her karış toprağı cennet gibi. Bu vatanı asla, asla ve asla cuntacılara, contacılara kaptırmak gibi bir niyetimiz yok. Darbecilere asla bu vatanı kaptırmamız mümkün değil. Buradan da şöyle güzel yerleri sizlere gösteriyorum. Çok güzel, cennet gibi vatanımız. Bu vatanı asla darbecilere yem etmeyiz. Asla Amerikan uçaklarına vermeyiz. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle, Yüce Mevlamızın dilemesiyle Büyük Türkiye yolunda Necip milletimizin ilerlediğini görüyoruz.
Şurayı alabilir, şurayı alabilir. Şurayı alabilir.
Aşağıya aldık. Her tarafı aldık şu anda.
Onu kendi alıyor tabii.
Buraları da Aldık da bir de arka, arka çekimden yaparız. Ön kameradan. Evet, merhaba arkadaşlar. Burası da yine saklı cennetlerden biri. Güzel ülkemizin, güzel vatanımızın güzel yerlerinden biri. Giresun'da yeşil ve mavinin buluştuğu sahilleri izliyoruz. Bodrum, Marmaris. Buralarda güzel ama buralarda da güzel yerlerin olduğunu sizlere göstermiş olduk bu vesileyle. Evet. Kameramın açısından dışında kalan yerler var. Daha güzel yerler var. Fakat şu an bir tepeden aşağıda denize serinlemek amaçlı gelen vatandaşları sizlere gösteriyorum. Evet. Çok güzel. Şöyle arka çekelim. Şu an bisiklette. Benim bisikletim de yanımdaki. Ve bakın buralar böyle çok böyle dağlık bir noktanın altında acayip denize girmelik bir yer var. Evet, yolumuza devam edeceğiz. İlerleyen yerlerde daha güzel